Hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda yine Neal Fun'da farklı farklı oyunlar oynayacağız. Part 3. Arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Ben de sizle birlikte hemen geçin abone, şuradan like attığınız için çok teşekkür ederim. Şimdi geçelim arkadaşlar. Şimdi oynayacağımız oyun bu. Biz şu an iPhone üreteceğiz ya da telefon, işte telefon üreteceğiz. Şimdi ben iPhone üreteceğim. Öncelikle şuraya şöyle kamerasını koyalım. Sonra şuraya girelim. Şunu şuraya koyalım. Sonra ne yapalım? Şu direkt sesi böyle direkt kapatıyor ya. Onu koyalım. O burada mıydı, öbür tarafta mıydı bilmiyorum. Buraya koyalım ama. Şimdi şöyle buraya power butonu koyalım. Şurada da volume butonu olması lazım. Şurada mıydı volume buton? Volume buton buradaymış hemen. Bunu da şöyle şöyle koyalım. Şunu koyacağız bir de. Olmazsa olmazımız şu. Tam ortaya koyduk. Şimdi ne kaldı? Daha var, daha var. Şurada üstte ben hiç iPhone kullanmadım ama bu değil. Herhalde şu üstte. Üstte miydi? Nerede bilmiyorum. Bir de profit koyalım. Bekle. Şöyle çevirelim. Yok. Profit değil. Pro stand. Bunu buraya, bir de buraya koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi hiç telefon indirmemize gerek yok. Direkt böyle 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 çevirirsek olur. Arkadaşlar bakın, mikrofonum burada, kulaklığım da burada. İkisini birleştirdim, çok iyi YouTuber oldum ha. YouTuber. Evet, geçelim. <laughs> Arkadaşlar pardon, orada bir şey oldu ama sıkıntı olmaz. Hemen. Ha, niye geçemiyoruz?
Heh. Geç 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 geç. Ben bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle şunla şunu bir buraya koyalım. Buraya koyalım. Arkadaşlar bunu amacımız en yüksek paraya ulaşmak. Yok, bu değil. Bir buraya koyalım. Ya. Bir buraya. Göz gibi oldu. Şu ikisi, şu da ikisi göz gibi oldu. Şimdi şu alta da ne yapıyorsam artık ben. Şöyle. Şöyle. Koyduk. Bakalım. Şimdi present diyeceğim. Bakalım ne oldu. Aa, Apple logosu. Apple logosu koymaksa olmaz. Geç bakalım. Geç geç geç. Geç. Apple logosu. Heh, neredeymiş? Bunu da şuraya sıkıştıralım artık. O 7000 yani 7000 dolar.
This isn't just an upgrade, it's a breakthrough.
Şimdi ne kadar bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar öbür oyunumuza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuz böyle şehirleri bombalıyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu büyütelim. Speed'i yapalım. Nasıl çarpsın? Böyle mi çarpsın yoksa böyle yavaş? Ha, bunu şey değil mi? Şöyle çarpsın ya. Aynen böyle çarpsın. Şimdi New York'un şurasını çok fazla insan olduğu için buraya patlatacağım. Bakalım kaç kişi ölecek. 10 milyon 323 bin 917 kişi ölmüş. Bayağı çok. Yani New York'un yarısı bile ölmedi de yani. Öldü mü bilmiyorum. Çok çok insan var New York'ta. Bence bütün New York öldü mü? Neyse. Şimdi new yapalım. Şimdi nereye atalım? Yani ben bir uzaklaşayım şuradan. Çık şeyden. Amerika'dan çık. Şöyle şuraya doğru gel. Şuraya. Hep dağlık alan ya. Türkiye'yi bulacağım, Türkiye.
Ama Türkiye'de şey yapmak olmaz ki. He. Grönland denizi. He. Tam o zaman Grönland. Aha, Avrupa'dayız. Türkiye bak şu turda Türkiye işte. Şimdi Türkiye'ye atmayacağız. İsrail'e atacağız. İsrail şurada mı neydi işte? Burada bir yerdeydi şu alanda. Şu alanda bir yerdeydi. Ne bileyim. İsrail'i bulabileceğim mi? Hemen bakayım. Şu muydu? İsrail. Katar'mış o. İsrail nerede? Ya nerede? O zaman burada. Butan. Ya Tayland'a geldik. Neresin burada İsrail? Yemen, Cibuti, Eritre, Somali, Katar, Bahreyn. Vallahi bulamadım ama şuraya atacağım vallahi. Şuraya atacağım. Şimdi sonra seçebiliyoruz. Ben Gold Asteroid. Bu sefer şununla vur. Evet aynen oraya vursun. Şuraya at. Da şuraya bak, çok insan gibi gözüküyor. Bakalım kim ölecek. 4.060.379 kişi ölmüş. İyi. Çok da fazla değil bu. Ne diyelim. Şimdi bir kere Stone Asteroid dinleyelim. Şimdi nereye atalım? Şöyle. Bak Türkiye'de bunların içinde çok çok büyük gözüküyor. Biz büyük ülkeyiz. Afrika. Afrika. Bura Afrika'ymış. Afrika'ya atalım. Afrika'ya atalım. Şimdi nereye atalım? Nijer'e atalım. Nijer'de çok insan yoktur bence. Her yer ormanlık, bir ülke mi yok ya sizin Afrika'da? Bak orada bir tane var. Çık buradan ya, şuraya gideceğim ben Amerika'ya. Şimdi burada çok kişi olur. Bak her yerde.
Ya ev yok mu? Hiç mi yapmadınız? Şuraya atıver. At. Ya 777 insan ölmüş ya buracıkta. Orada kim yaşar ya? Neyse. Şimdi ne yapalım? New diyelim. Bir kere de komutu deneyelim. Şuraya at gitsin. Kim ölecek bakalım. Kimse ölmedi. Kimse ölmemiş çünkü orada biri yaşamıyor ki. Karbon asteroid. Şuraya asteroid. Buraya at bakalım. Niye kimse ölmedi? He tamam, 15.000 kişi ölmüş. 15.000. 8.8 deprem yaratmışız bu şeyle. Bravo bize. Bravo. New. Oraya değil. Yukarı çık. Şuraya. Orada bir yaşar mı bilmiyorum. 772 insan ölmüş. 9.4 deprem yaratmışız ya. Çok fazla. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar ama arkadaşlar yarın iki tane daha video gelecek arkadaşlar. Yani 100 videoya ulaşacağız arkadaşlar. Videoda eğer beni 600 abone yaparsanız çok mutlu olurum. Ve arkadaşlar çok teşekkür ederim beni 553 abone yapmanıza. Şuradan teşekkür ederim arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Yarın unutmayın saat 12.00 ya da 9.00'da 09.00'da buradayım arkadaşlar. Onun arası gibi çekerim arkadaşlar. Şimdi gitme vakti. Bay bay. İyi akşamlar.